Namaste sevgili dostlar. Hepinize yepyeni bir videoyla tekrardan merhabalar. Bugün Meryem Ana'dayız. Dolayısıyla Meryem Ana hakkında sizlerle birkaç bilinç paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bizler e, bu uyanışın son zamanında Mesih'in kaybolmuş çocuklarıyız. Mesih geri geleceğini söylemişti. Yani bu enerjisel anlamda geri gelmek anlamına geliyor. Yani Mesih tekrardan canlanıp e, vücut bulup geleceğinden e, bahsetmemişti. Mesih enerjisel olaraktan günümüz çağına bizleri uyandırmaya gelecekti. Ve havarilerine de e, annemi Selçuk'a götürün, Selçuk'a emanet edin e, kelimesini kullanmıştır. Dolayısıyla Selçuk, Meryem Ana Kilisesi, Meryem Ana'nın buraya getirildiği yerdir. E, uyanışın, gerçekten son uyanışın olacağı topraklar Selçuk ve Anadolu topraklarıdır. E, bu Anadolu topraklarındaki uyanışın olacağını zaten Mesih biliyordu. O yüzden annesini e, Selçuk'a gönderdi. Bizler Mesih'in kaybolmuş çocuklarıyız. Bunu size birazcık bir tohum hikayesiyle anlatmak istiyorum. E, tohumu toprağa ekersiniz. Tohumun üzerinde e, milyonlarca tohum ektiğinizde o tohumların üzerinde bir örtü vardır. Bazıları patlamayı ve filizlenmeyi seçecektir. Bazıları da örtüden geçmeyi seçecektir. Ama onun örtü, o, o örtünün üzerinde bazı zamanlar gelecek, e, hepsi patlayacaktır. Şimdi benim size anlatmaya çalıştığım şey, eski bir yirmi altı bin yılı deneyimleyip yeni bir yirmi altı bin yılda deneyimleyeceğimiz bu zamanlarda, yani bin dokuz yüz yetmişlerde doğan, yetmişli yıllarda dünyaya gelen e, Mesih'in kaybolmuş çocuklarıdır sevgili dostlar. Mesih'in kaybolmuş çocukları dediğimiz e, olgu, yeni bir uyanışın başladığı dönemde gelmeyi seçen bizler ve uyanış, uyanış zamanında e, var olmayı seçen bizler. Bu yüzden uyanış zamanında Mesih'in kaybolmuş çocukları dediğimiz olgu, Mesih'in enerjilerinin tekrardan filizlenmeye başladığının ve başlayacağının zamanıdır. Geçmiş yirmi altı bin geride bırakıp yeni bir yirmi altı bine geçtiğimiz bu dönemlerde e, dünyaya gelmeyi seçtik. Biz bu dönemlerde, bu olguda dünyaya gelmeyi seçen ve o dönemlerde yaşamış olan yine bizlerdik. Mesih zamanında yaşadığımız, bundan iki bin yıl önce yaşamlarımızı sürdürdüğümüz o dönemlerin enerjilerinde e, tohumların bu dönemde patlayacağını biliyorduk. Ve tekrardan bu dönemde patlayacak olan tohumların zamanında dünyaya gelmeyi seçtik. Ve bizler uyanışın görevlileri ve elçileriyiz.
Bu sebeple, bu sebepledir ki e, uyanmayı seçmeyen e, ya da farkında olmayan diğer tüm insanlığı neden bu dünyaya geldiğimizi hepsini e, onlara fark ettirebilmek için bizler patikaları oluşturanlarız sevgili dostlar. Diğerleri yolculuk daha rahat ilerleyebilsin diye. E, Mevlana ile Şems'in bir odaya kapandığını bilirsiniz. yirmi bir gün ruh için, yirmi bir gün beden için arındıklarını bilirsiniz. Haklarında ne kadar e, dedikodular çıksa da onlar aslında dualitedeki bilinçlerden sıyrılmaya çalışıp ruhu temizleyip, ruhu arındırıp e, daha yüksek boyutlara çıkabilmenin, yani ölmeden ruhsal olaraktan yükselişe geçebilmenin arayışı içerisindelerdi. Ve bu sebepledir ki onlar kapanırlardı. yedi yirmi dört namaz kılarlar, ölmeyecek kadar azık yerler ve e, translarındaki aldığı, yukarı boyutlardaki aldıkları bilinçleri dünyaya indirirlerdi. Ve bugün günümüzde dünyanın tüm ülkelerinde hala Rumi'nin yazıları, hala Rumi'nin anlatmaya çalıştıkları e, tüm, tüm sosyal e, platformlarda paylaşılmaya devam ediyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, Rumi'nin yapmaya çalıştığı ve Şems'in yapmaya çalıştığı, hatta yaptığı diyelim, aynı ruh için arınmaların bir benzerini biz yapmak istiyoruz. Antalya Olimpos'ta bununla ilgili e, muhteşem bir yer keşfettik. Bu yerde ağaç evlerde, yani bungalov evlerde yirmi bir günlük arınmalar yaşayacağız sevgili dostlar. E, sekiz Aralık'ta bir eğitim kampımız var. Ruhsal eğitim kampımıza gelen dostlarımız oradaki yirmi bir günlük arınmayı yaşayabilecek olan kardeşlerimizdir. Bunlarla bu olguları başlayıp belli bir eğitim statülerimizden geçtikten sonra yirmi bir gün ruh için, yirmi bir gün beden için orada arınma yaşayacaklar. Ve bu arınmaların akabinde ilk hafta e, kapalı kalmaya başladıkları zaman e, bedene vesveseler gelecek. Dıştan gelen bir bilinçler olacak. Diyecekler ki e, bu bilinçlerde şu, şu söylenecek. E, dışarı çıksana, kebap yesene, işte gezsene, eğlensene, eğlencene baksana gibi vesveseler olacak. Eğer bu level'ı, bu sınırı atlayabilirseniz ikinci hafta huşuluk başlayacak. E, üçüncü hafta ise e, Tanrı ile sohbet dediğimiz kafanıza gelen bilinçler olacak. Yani idrağınıza inen ve aklınıza gelen dediğimiz bilinçler olmaya başlayacak. Ve bu bilinçleri ses kaydı yapacağız. Bu ses kayıtlarıyla o yirmi bir günlük kamplarda eğitim alan kardeşlerimiz e, bu bilinçleri onar sayfalık, yirmişer sayfalık her giren bu e, arınmayı yaşayan, ruhsal arınmayı yaşayan kardeşlerimizden beş sayfa, on sayfa, yirmi sayfa ne kadar olursa fark etmez. Bu kadarlık kayıtlar çıkacak. Ve biz bu kayıtları e, Vahiy Kitabı adlı bir kitapta buluşturmayı, birleştirmeyi düşünüyoruz sevgili dostlar. E, bu şekilde bir projemiz var. Bunu yılbaşı itibariyle başlatacağız. Bunun e, detaylı açıklamalarını sizlerle bir sonraki videoda paylaşacağım. Şimdilik sadece bu haberi vermek istedim ve Mesih'in enerjileriyle tanıştırmak istedim sevgili dostlar. Bu Meryem Ana'nın kutsal mabetinde e, Meryem Ana'nın bu topraklara gönderilmiş olması da boşa değildir. Hepsinin bir sebebi vardır. Çünkü tüm yaratımda her şey tam da olması gerektiği gibidir. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum sevgili dostlarım. Sevgi dolu, mutluluk dolu yarınlarımız olsun. Namaste.